Herkese merhaba, ben Enes Yucepur. Bugünkü videomuzun konuğu yerli üç boyutlu yazıcı firması olan Sayra'nın üretmiş olduğu S serisi üç boyutlu yazıcı. Evet, ben bu yazıcıya geçmeden önce bu yazıcıyı üreten firma hakkında birkaç bilgilendirme yapmak istiyorum. SAYRA firması Micantek Mühendislik tarafından kurulmuş, bünyesinde pek çok mühendis barındıran, İstanbul Ümraniye'de yaklaşık bin metrekare bir alan içinde üretim yapan bir firmadır. Ayrıca firmanın İstanbul Teknopark'ta da bir Ar-Ge ofisi bulunmaktadır. Firmanın piyasada üç farklı modelde yazıcısı vardır. Bunlardan bir tanesi açık kasadır. Açık kasanın otuza otuzluk bir baskı alanı vardır. Diğer iki tanesi ise endüstriyel yazıcılardır. Bu yanında görmüş olduğunuz küçük boyutlu endüstriyel yazıcıdır. Bunun yirmiye otuzu bir baskı alanı vardır. Bir de bunun bir büyük versiyonu vardır. Onun ise otuza kırklık bir baskı alanı vardır. Firmanın ayrıca bunlar dışında üç tane daha Ar-Ge çalışmasını yürüttüğü proje vardır. Bir tanesinin Ar-Ge'si yüzde doksanlara gelmiş, neredeyse üretime geçecektir. Fakat bu geliştirdiği bunlardan sonraki üç tane yazıcı ek özellikleri olan, yani piyasada pek olmayan yazıcı türlerinde yazıcılar olacak. Bunların tam detaylarını şu anda veremiyorum. Fakat bu firma bu üç tane yazıcıyı yapalım, satalım, bunlardan para kazanıp devam edelim gibi düşünen bir firma değil. üç boyutlu yazıcı sektöründe inovasyonlar yapmak, bu alanda öncü olmak için kurulmuş bir firmadır. O yüzden çeşitli değişik inovasyonları vardır. Bunu da ilerleyen günlerde piyasaya çıktıkça bu yazıcıları da göreceğiz inşallah. Şimdi gelelim bu yanında görmüş olduğunuz yazıcıya. Ben bu yazıcıyı yaklaşık bir aydır test ediyorum. Bu önünde görmüş olduğunuz çıktıları da zaten bu yazıcıyı aldım. Çeşitli filamentlerle, çeşitli hızlarla deneyerek aldığım çıktılar bunlar. Ben bu yazıcıyı anlatırken aslında firmanın yapmış olduğu diğer yazıcılar hakkında da ufaktan fikir sahibi olacaksınız. Çünkü hepsinde benzer mantıkla cihaz üretiyor firma. Mesela bu yazıcıda X ve Y ekseninde şurada görmüş olduğunuz Hivin marka arabağı raylarını kullanıyor. Hivin biliyorsunuz dünyanın en iyi rulman üreticilerinden biri. Burada da firma diğer yazıcılarında da olduğu gibi, açık kasada diğer büyükte de olduğu gibi Hivin marka arabağı raylarını tercih etmiş. Onun dışında cihazda yine Guess marka kayışlar kullanıyor. O da biliyorsunuz en iyi kayış markalarından. Cihazın arkasına bakacak olursak Mainwell güç kaynağı var. O da piyasadaki en iyi güç kaynaklarından biri. Cihazın arka tarafında B Q firmasının ürettiği anakartı ve B Q'nun extruder sistemini kullanıyor cihaz. Burada kullanmış olduğu extruder sistemi aslında biraz araştırırsanız pek çok malzeme basabilen, hızlı baskı yapabilen, nema on yedide de daha küçük motoru olan dişiyle güçlendirilmiş tamamen metal aksamdan oluşan bir sistem. Aynı zamanda da ön kısımda yedi inçlik bin yirmi dörde altı yüzlük bir kapasitif ekranı bulunmakta. Onun dışında cihazın iç kısmında gördüğünüz parçalar ya Multijet Fusion sistemi ya M J F ile üretilmiş parçalar ya da C N C'de işlenmiş parçalar vardır. Yani cihazın içinde mekanik sistemlerde hiçbir şekilde P D M sistemlerle üretilmiş parçalar kullanılmamaktadır. Cihazın içinde flag kablo sistemi vardır. Flag kabloyu arka tarafa sinyal gitmektedir. Flag kablo kullanılmasının sebebi kafayı olabildiğince hafif tutmak ve değişiminin çok daha kolay olması. Kafa kısmında hemen bir devre istasyonu var. Oradaki jackla söküp kabloyu hemen değiştirebiliyorsunuz. Atıyorum nozzle'ün fişeği bozulduğunda ya da fan bozulduğunda direkt oradan jack'tan çıkartıp takıp sistemi değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde servis için de kolaylık var sistemde. Bu cihaz ayrıca benim için de özel bir cihaz çünkü bu cihazın yapımında benim de bir katkım var. Özellikle ekran arayüzünün ana kontrol sistemiyle bağlantısında, fonksiyonlarının verilmesinde ya da ana kontrol sisteminde bu cihazda bu arada Klipper sistemi var. Klipper'la entegrasyonda benim de katkılarım oldu. O yüzden bu cihaz benim için de önemli bir cihaz. Hazır sisteme değinmişken bu yazıcının çalışma sisteminden tam olarak bahsedeyim. Bu arka taraftaki kontrol kartımızda Klipper bulunmaktadır ve Klipper'ı yöneten de Raspberry sistemi bulunmaktadır. Ön taraftaki ekran ise buradaki sistemi tamamen kontrol eden bir yapıda düzenlenmiştir. Bu ekranın arayüzü de yazıcıyı hiç kullanmayı bilmeyen insanların dahi kullanabileceği şekilde tasarlanmıştır. Aslında burada firmanın da biraz tutumunu görmekteyiz. Mesela ekran arayüzünü yapan çok fazla firma yoktur. Türkiye'de de zaten sınırlı sayıdadır. Dünyada da en büyük yazıcı firma bile Klipper'ın ya ekran arayüzünü kullanıyorlar ya da basit Devin Degus gibi ekranlara arayüz yapıyorlar. Burada firmanın aslında bu işi ne kadar ciddiye aldığını da gösteren bir şeydir bir ekran arayüzünü yapması da. Bu ekran arayüzünden ayrıca Klipper sistemine de geçiyor. Yani bu cihazda profesyonel kullanıcılar için de bir alan açılmıştır. Buradan ulaşabildiğiniz gibi ekranda görünen buradaki I P adresini tıklayarak ya da I P adresini bilgisayardan yazarak da I P adresi üzerinden Klipper'a bağlanıyorsunuz ve Klipper'dan her türlü ayarını yapabiliyorsunuz. Bu arada bu cihazda Klipper'la birlikte OctoKlipper bulunmaktadır. OctoKlipper'ın olmasının nedeni de aslında pluginlerinin daha rahat yükleniyor olmasıdır. Bu cihaz aslında cihazı kullanmayı bilmeyen insanlara hitap ettiği gibi cihazı geliştirmek isteyenlere de hitap ediyor.
Tamamen bu kısımları açık bırakmıştır firma. Yani siz buradaki Auto Klipper'a gelip ekran üzerinden ya da bilgisayar üzerinden bir plugin indirebilirsiniz. Nasıl pluginler var mesela? İçinde hazır kurulu gelen Octolapse plugin'i var mesela. Octolapse'de kafa mesela baskıda bazı katmanlarda ya da her katmanda kenara doğru gelir ve fotoğraf çeker. Fotoğraflardan bir video oluşturur. Bu bir pluginle sağlanır. Ya da Spaghetti plugin'i vardır. Spaghetti şu anda içinde yüklü değildir ama siz isterseniz yüklersiniz. Mesela zeminde tutunmama oldu ya da baskının üst katmanlarında ayrımı oldu. Bu gibi durumlarda kamera direkt sistemi analiz eder ve size bir uyarı verir. Ya da bir plugin var. Bu zeminin dolu ya da boş olduğunu algılayan plugin. Bunu yüklediğinizde zemin doluysa baskıyı vermez gibi gibi bir sürü özellik ekleyebiliyorsunuz. Auto Klipper'ın beş yüze yakın plugin'i vardır. Yani cihazda istediğiniz gibi pluginleri yükleyip cihazda geliştirmeler de kendinizde yapabilirsiniz ya da ihtiyacınıza göre eklemeler de yapabilirsiniz. Cihazda temel olarak her şey bulunmaktadır zaten. Yani bir ekleme yapmasanız da cihazda her şey bulunmakta. Fakat dediğim gibi geliştiricilere yönelik bu kısım açık bırakılmıştır. Bu arada kameradan bahsettim. İçinde bir adet de kamera bulunmaktadır. Kameradan da canlı olarak izleyebiliyorsunuz. Bu cihazın ayrıca cep telefonu programı da vardır. Cep telefonu üzerinden direkt dünyanın herhangi bir yerinden, yani aynı ağda olmanıza gerek yoktur. Pek çok yazıcının wireless özelliği vardır fakat sadece aynı ağ üzerinden kontrol eder ya da aynı ağ üzerinden izlenir. Fakat bu yazıcıda herhangi bir yerden cep telefonuna bağlandığınızda görüntüyü görebilir, cihaza çıktı verebilir, çıktıyı durdurabilir, manuel hareket ettirebilir, pek çok şeyi telefon üzerinden halledebilirsiniz gene. Bu ekranın ayrıca bir de güncelleme kısmı vardır. Çeşitli zamanlarda ekrana yeni özellik eklendi ya da cihaza yeni özellik eklendiğinde güncelleme çalışır. Güncellemeye tıkladığınızda güncelleme bulundu der ve yeni güncelleme yaparak o özellikleri cihazda açar. Bu cihaz için de neredeyse her ay yeni bir güncelleme yayınlanıyor zaten şu anda. Cihaza çıktıyı ise iki türlü verebiliyorsunuz. Ya bilgisayardan bağlanabilirsiniz. Cura programı doğrudan bu cihaza bağlanıyor. Bu cihazın bir A P I'si var. A P I'yi Cura'ya yazdığınızda bu cihaza doğrudan bağlanıyor ve cihazın kamerasını da Cura'da görebiliyorsunuz. Çıktıyı da doğrudan gönderebiliyorsunuz. Ya da web arayüzünü açıp web arayüzünden dosya atabiliyorsunuz. Ya da hemen şu alt kısımda bir U S B girişi bulunuyor. U S B belleği takıp direkt U S B bellekteki dosyayı yazdır dediğinizde gene U S B bellekteki dosyayı cihaza aktarıyor. Daha sonra cihazdan U S B belleği çıkartabiliyorsunuz. Yazma boyunca orada kalmasına gerek yok. Cihaz o yazdırma işlemini kendi hafızasına alıp oradan yapıyor. Ben cihazın içinden devam edeyim. Mesela Z ekseninde trapez milli bulunmaktadır. Trapez milli motor bulunmaktadır. Pek çok yazıcıda bilirsiniz trapez mil vardır. Altında kaplin ve motor vardır. Daha doğrusu Çinli yazıcılarda daha çok bunu görürüz. Bu da bir kalite kaybına neden oluyor. Fakat bu onun üç beş katı fiyatı var kendinden trapez milli motorların. Fakat baskı kalitesine girdiği için firma bu şekilde kullanmayı uygun görmüş. E, cihazın içinde ayrıca L E D aydınlatma vardır. Dört tarafında dönüyor ve R G B şeklinde istediğiniz renkte, istediğiniz şekilde içerideki aydınlatmayı ayarlayabiliyorsunuz. Ön kısımda cam bulunmakta, mıknatısı bir kapağı bulunmakta. Yan kısım ve üst kısımlarda da plexi tercih etmişler. Bu cihaz hakkında bazı eleştirilerim de olacak. İyi yanları, kötü yanlarını videonun sonunda söyleyeceğim. Bu cihaz aynı zamanda endüstriyel bir cihaz olduğundan dolayı cihaz içinde yukarıda bir HEPA filtre bulunmaktadır.
İçerideki sıcaklık belli bir seviyeye geldikten sonra buradaki fan çalışmakta ve içerideki havayı yavaş yavaş tahliye etmektedir. Yani özetle SAYRA firması yazıcılarını üretirken yazıcılarda kullandığı ön malzemeleri en iyi malzemelerden seçmeye çalışmışlar. Ya en iyi malzemeler ya da en iyi malzemelere yakın malzemeler kullanmışlar ki yazıcı sorun çıkarmasın, baskı kalitesi iyi olsun ve uzun ömürlü olsun diye bunu yapmışlardır. Zaten endüstriyel cihazlarda da genelde bu beklenmektedir. Bu cihazın ayrıca zemininde iki yüz yirmi voltluk silikon ısıtıcı vardır. Bu sayede yüksek hızlı ısınma sağlamaktadır ve onun üzerinde de bu cihaza özel üretilmiş SAYRA logolu Paytab'ı bulunmaktadır. Paytab'ı siyah rengi ve çift taraflı bir pay'dir. Onun dışında cihazda her yazıcıda klasik olan filament sensörü ya da güç kesinti modülleri falan da zaten bulunmaktadır. Bu yazıcının üretim amacı aslında daha çok endüstriyel kullanım amaçlıdır. Ev kullanıcılarına çok fazla hitap ettiğini düşünmüyorum ben. Fakat ev kullanıcıları da alsa tabii ki çıktı alıp kullanabilir. P L A da basabiliyor, P E T G de basabiliyor. Fakat bu cihazda daha çok A S A, A B S, S P, P A, P A on iki, G F gibi bir sürü farklı endüstriyel malzemeleri kullanmak üzere yapılmıştır. Aynı zamanda son zamanlarda moda olan hızlı yazdırma özelliği de vardır cihazın. Testini yaparken hareketinin sekiz yüz milimetre bölü saniye hızlara çıkabildiğini gördüm. Saatlerce çalışıp step atlamadan çalışabiliyor. Fakat sekiz yüzde baskı kalitesinde biraz düşme oluyor ve erime hızı ve üfleme hızı yeterli olmuyor. O yüzden firma yetkilileri bunu beş yüz milimetre bölü saniyede sınırlandırmışlar. beş yüzün üzerine çıkmak isterseniz tabii ki Klipper yazılımı açık olduğundan oradan isterseniz çıkartabiliyorsunuz. Fakat standart ayarlar iki yüz elli milimetre bölü saniye yazdırma hızı, beş yüz milimetre bölü saniyede hareket hızları şeklinde önermişlerdir. beş yüz milimetre bölü saniye hızlarda da on bin acceleration'ı desteklemektedir. Manuel var denediğinizde yirmi bine kadar, ben denedim, yirmi bine kadar çıkartabiliyorum acceleration'ı. Fakat firma on bin şeklinde ayarlayıp göndermektedir cihazı. Şimdi biraz da baskılardan bahsedelim. Burada görmüş olduğunuz şu sol kısımdaki şunlar P L A malzemeye basılmıştır. Şuradaki parçalar da P L A basılmıştır. İlk başta P L A denedim ben. Daha sonra hızlı P L A denedim. Bench'e iki yüz elliye bastım. iki yüz elli milimetre bölü saniyeye bu içindeki C C F filamentin filamentiye denedim. Hızlı filament olarak. Bench'leri onunla aldım. Diğer yerini şuradaki yeri Porima ve Esun'la aldım bunları. Pek çok filament markası denedim. Hiçbirine sıkıntı yaşamadım. Şuradaki Spider-Man'e özellikle bastım. Üzerinde bir doku var. Tırtıklı bir doku var. Hızlı yazdırdım bunu da. Bu dokuyu yapabilecek mi diye görmek için. Şu göz kısımlarında destek olmadığı için birazcık sarkma olmuş ama iyi görünüyor baskı. Gayet iyi. Şurada bir P L A malzemeye tablet tutucu bastım. Tableti şu şekilde koyuyorsunuz buna. Bu şekilde bir tablet tutucu. Biraz gereksiz bir şey ama çalışıyor mu diye, yani şuradaki mekanizması falan nasıl diye görmek için bastığım parçalardan biri.
Onun dışında şuradaki büstü de P L A'dan bastım. Şuradaki timsah da P L A'dan ve şunlar da bunlar P L A'dan. Şuradaki ve şuradaki vazoyu vazo modunda bastım. Vazo modunda kalitesini görmek için bastım. Vazonun kalitesi gerçekten çok çok iyi oldu. Bunu yüz yirmi milimetre bölü saniyeye bastım. Vazo modunda olduğu için bir geri çekme yok ya da Z-hop gibi şeyler de yok. O yüzden baskı kalitesini net bir şekilde görebildiğimiz baskılardan biri. Yine buradaki vazo da aynı şekilde baskı kalitesini iyi bir şekilde görebildiğimiz bir vazo. Onun dışında biraz hareketli şeyler de var. Mesela şuradaki araba tek parça basılmış. Şu şekilde süspansiyonu olan bir araba. Tekerlekleri falan da dönüyor. Bu şekilde bunun tırı da var. Önü falan açılıyor. Arkası dönüyor. Bunun da tekerlekleri dönüyor. Şu şekilde sepet bastık. Ee, onun dışında ben diğer filamentleri denemeye başladım. T P O denedim. T P O'dan burada bir kılıf bastım. Bu benim cep telefonum için bir kılıf. T P O'da da bir sıkıntı yok. T P O'da biraz yavaş baskı alıyorsunuz ama normal yüz yirmi yerde ya da altmış yerde bile T P O'yu almak biraz zor oluyor. Gerçi yumuşaklığına göre değişiyor. Biraz sert T P O'lar basılabiliyor ama bu cihazda da Direct Drive sistem var. Kafada itici motor. O yüzden T P O'ları rahat bir şekilde basabiliyor. Onun dışında A B S denedim. Şu iki parçayı A B S'e bastım. Herhangi bir şekilde zemine yapıştırıcı sürmeden doğrudan bastım bunları. Herhangi bir şekilde kalkma ya da çıkma olmadı. Bunlar aslında benim çalışma masasının üstüne ışık sistemi tasarımım vardı. Onlar için bastığım parçalar. Herhangi bir sıkıntı olmadan A B S basabiliyor. Bir yapıştırıcı da olmadan bastım bunları. Onlar dışında buradaki malzemeyi karbon fiber kalkığı A B S G F malzeme bu. Bunda da herhangi bir yapıştırıcı kullanmadan bastım. Bu hafif bir malzeme ve bayağı sert bir malzeme. Bunda gayet güzel bastı. Herhangi bir kusuru yok. Onun dışında asa bastım. Buradaki asa. Asada da hiçbir sıkıntı yok. Bunda da bir yapıştırıcı kullanmadan bastım. Daha sonra daha zor şeyler deneyeyim dedim. P P P A gibi malzemeye denedim. Bunlar yapıştırıcı kullanmadan kalktı. Şuraya kadar bastı ama bakın şu ikisine de buraya kadar bastım. Fakat buradan sonra zeminde kalkmalar başladı. Bunlar da zemine bir yapıştırıcı sürerek çıktıyı almanız gerekiyor. Benim de elimde yapıştırıcı yoktu. Gerçi geldi yapıştırıcı şurada. Şu yapıştırıcılar geldi. Bu yapıştırıcılar bunun gibi bunların üzerinde yazıyor P P için ya da P A için diye. Bunları kullanarak bunları yapıştırarak alabiliyorsunuz. Fakat zamanım olmadı. Bunu daha deneyemedim. Bu yapıştırıcıları iyi mi değil mi bilmiyorum. Fakat bunu öneriyorlar genelde bu malzemeler için. Şunlara bastığım malzemelerden de ben bahsedeyim. Şurada bakın buradaki yer hep endüstriyel malzemeler. Filamentium'un P P S'ye deneme yaptım. Microzane'in A B S G F'ye deneme yaptım. Proş'un P A'sı burada. Onu da denedim hatta yapıştırıcı yokken. Onu da bastı. Aynı bunlar gibi buraya kadar geldi. Ondan sonra zeminden ayrıldı. Onları yapıştırıcıya basmak gerekiyor. Asada hiçbir sıkıntı yok. Porima'nın asası çok rahat basılıyor asa.
Onun dışında Microzer'in P A on ikisi var burada ve hızlı yazdırma için de C C F filamentin High Speed P L A'sı da şu an içinde gördüğünüz. Malzemeler bu şekilde. Yani cihaz her türlü endüstriyel ya da standart kullanımdaki P L A gibi malzemeye basmak için uygun. Onun dışında şurada Asa'ya bastığım bir diğer parça var. Bu iki parça halinde basılıyor ve şurada geçmesi var. Oradan geçiriyorsunuz. Bu şekilde kapanabilen bir kutu. Son olarak da şurada Asa'ya bir telefon tablet tutucu bastım. Bunu şu şekilde istediğiniz yere ayarlıyorsunuz ve ona göre şuraya telefonu yerleştiriyorsunuz. Dediğim gibi bu da A S A'dan herhangi bir destek, herhangi bir yapıştırıcı olmadan basılmıştır bu da. Fakat bunda bir filament sıkışması oldu. Filament dolandı filament rulosundan. O yüzden şu kısmı yapamadı. Tekrar da basmadım. Tekrar bassam da basabilecek herhangi bir sıkıntı olmuyor zaten A S A'da da. Şimdi ben bir de bu cihaz hakkında olumlu gördüğüm ve olumsuz gördüğüm yanlardan bahsetmek istiyorum. Önce cihazın yerli bir cihaz olması bu cihazın en büyük artılarından bir tanesidir. Onu da şu şekilde açıklayayım. Mesela cihazla ilgili bir problem yaşadığınız ya da servise ihtiyaç duyduğunuzda telefonu açıp aradığınızda karşınızda doğrudan cihazın üreticisini buluyorsunuz. Yani karşınızdaki kişi herhangi bir servis elemanı değil ya da cihazın bir servisi değil. Doğrudan bu cihazı üreten kişilerle muhatap oluyorsunuz. Dolayısıyla cihazda karşılaştığınız sorunun çözülmemesi gibi bir durum olmuyor. Yani görüştüğünüz kişi cihaz hakkında zaten her şeyi bilen, cihazı zaten yapan firma olduğu için bu konuda büyük bir avantajı var. Onun dışında cihazın kurulumuna da geliyorlar. Bu cihazları aldığınızda Marmara bölgesinde ise cihazı kendileri getiriyorlar. Kurulumunu yapıyorlar. Gerçi kurulumunda bir şey yok. Siz de videonun başında gördünüz. Kutudan çıkartıp koyuyorsunuz. Cihaz zaten direkt çalışıyor kalibrasyonu yaptıktan sonra. Fakat cihazı hiç bilmeyenler için orada cihazın nasıl çalıştığını da anlatıyorlar. Bilgisayar programını yüklüyorlar. Bilgisayar programından nasıl dosya gönderildiğini anlatıyorlar. Yani oturup da size cihazın nasıl kullanılacağından, nasıl bakımının yapılacağından hepsinden bahsediyorlar. Marmara bölgesi dışındaki yere ise cihazın gönderimini yapıyorlar ve cihazın nasıl kullanıldığına dair de video gönderiyorlar. Videoyu anlatıyorlar. Zaten devamında telefonla iletişim kurup her türlü sorunlarınızı sorabiliyorsunuz. Baskıyı alamadığınız zaman neyi nasıl yapmanız gerektiğini de telefonu açtığınızda karşınızda muhatap olduğunuz bir kişi oluyor. Bu arada başımızdan geçen bir olayı da anlatayım. Bu cihazı Güneydoğu'da bir yere göndermiş yerde. Oradaki müşteri bunu wireless'a bağlayamamış. Wireless'a bağlamak istediğinde sanırım yanlış olmasın sonsuz işareti kullanmışlar wireless'ta. Fakat bizim ekran klavyesinde de sonsuz işareti yok. Müşteri öyle olunca wireless'a bağlayamamış. Güncellemeyi de alamamış bu cihaza. Öyle olunca SAYRA firmasını arıyor müşteri. SAYRA firmasından da bana da ulaştılar. Ben bu ekran arayüzüyle ilgilendiğim için. Dediler sonsuz işareti yok. Hemen biz aynı gün içinde klavyeden sonsuz işaretini ekledik ve karşı tarafa dedik ki bunu bir cep telefonundan mobil hotspot açın. Cep telefonuna şimdilik bağlayın ve güncellemeyi alın. Ondan sonra wireless'a bağlanabileceksiniz dedik. Çok hızlı bir şekilde olan sorunlara dönüş yapılabiliyor.
da yazıcılar var. Orada bu yazıcıyı oraya gelen girişimciler kullanıyor ve zaman zaman çeşitli sorunlar çıkartabiliyorlar. Yani tabloyu koymadan Z Home dediğiniz zaman zemine girebiliyor kafa gibi bazı kullanıcı hataları da olabiliyor. Sistemden hatalar da kaynaklanabiliyor. Gene aynı şekilde firmadan arkadaşlar yerinde bir şekilde gidiyorlar. Orada servisini veriyorlar. Garanti kapsamında ise garanti kapsamında hemen onarımını yapıyorlar, dönüyorlar ya da firmaya getirip onarımını yapıp geri dönüşünü sağlıyorlar. Onun dışında cihazda kullanılan parçalar gerçekten güzel. Raylar olsun, kayışlar olsun, oradaki ısıtıcısı olsun, şuradaki kafası bile Bikio'nun en iyi kafa modellerinden bir tanesi. Zaten internetten satışına bakarsanız oldukça yüksek maliyetli bir kafası da. O yüzden cihazda malzeme kalitesi oldukça iyi durumda. Cihaz uzun ömürlü ve dayanıklı bir cihaz. Fakat bunların getirdiği de eksi yanlar da var. Yani cihazın içinde kullanılan malzeme böyle olmasından dolayı cihazın maliyeti de Çinli yazıcıya kıyaslarsanız daha yüksek kalmaktadır. Tabii ki bir Ultimaker, Rise gibi de değil, ikisinin ortasındaki bir fiyata satılmakta bu cihaz. Bu eksi bir yan diye düşünebilirsiniz. Fakat burada dediğim sadece üç tane ray Çinli üreticinin ürettikleri bir yazıcının satış fiyatı kadar, öyle diyeyim yani. O yüzden de maliyeti içinde çok fazla bir şey diyemiyorum. Bir diğer bahsedeceğim eksi yanı buradaki filamentin yeri aslında. Bu filament şu anda da tabloyu ben ortaya aldım. Çıktı sırasında filament eğer ki biterse, mesela tablo şu andaki gibi yarıda kalırsa filamenti buradan çıkartıp takmak biraz zor oluyor. Şuradan komple kolla birlikte almak gerekiyor. Bu biraz sıkıntı. Zaten arkadaşlar da bunu görünce dışarı takılabilir şekilde de yapmış. Bu filamenti aynı şekilde dışarıda takabiliyorsunuz. Şurada bir delik var. Filamenti dışarıdan takıp bu delikten sokup dışarıda da tutabiliyorsunuz filamenti. Fakat bu cihazı ilk yaparken dışarıda bir şey olmasın. İçeride her şey içeride olup bitsin. Temiz bir şekilde kalsın. Filament de tozlanmasın, kirlenmesin diye içeriye almışlar. Fakat dediğim gibi bu bazen kullanımda zorluk çıkartabiliyor. O yüzden bunu dışarıdan kullanmak da isteyebilirsiniz. Onun dışında eleştireceğim ne var diye bakıyorum. Bu yan taraflar plexi, yan taraf ve üstteki kısım. Bunlar da belki cam olabilirdi. O zaman daha şık, daha sağlam oldu. Ön taraf cam. Bu daha iyi bir his veriyor açıkçası. Cihazın her tarafı metal. O yüzden de cihazın ağırlığı oldukça fazla. Bu belki bir eksi yan diye düşünebiliriz. E, stabilite açısından iyi bir şey. Fakat cihazı taşırken biraz zor oluyor. Tek kişi bunu taşıyabiliyor ama biraz zorlanıyor. Endüstriyel modeli ise tek kişi taşıyamıyor. Çok zor onu taşımak, bunun bir büyüğünü. Bir diğer eleştireceğim nokta ise yazıcının kasası evet ağır, biraz daha stabil fakat gene de hızlı yazdırma yaparken masayı sallayabiliyor. Masanız özellikle sabit değilse, duvara bağlı ya da sağlam bir masa değilse masada sarsıntı meydana getirebiliyor hızlı yazdırma sırasında ve yanında başka yazıcılar varsa onların yazdırma kalitesini etkileyebiliyor. Bu aslında genel hızlı yazdırma yapabilen yazıcının temel sorunudur. Bu da aklınızda olsun. Yani yan yana eğer ki Bu tipteki yazıcıları hızlı yazdırma yaparak kullanmak istiyorsanız birbirlerinin baskı kalitesini olumsuz yönde etkileyebilmektedirler. Bu yazıcının artı yanı ise yazıcı hızlı yazdırmayı destekliyor. Güncel bir şekilde içinde Klipper sistemi var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi endüstriyel malzemeye de basabiliyor. O kısmı da destekliyor. Kapalı kasa olması bir avantaj. Sisteminin stabil bir sistem, hareket sisteminin rigid bir hareket sistemi olması bu cihaz için bir avantaj. Her türlü malzemeyi basabilmesi de büyük bir avantaj dediğim gibi. Son olarak bu cihazın ben kimlere hitap ettiğinden biraz bahsetmek istiyorum. Benim fikrimi soracak olursanız bu cihaz çok fazla ev kullanıcılarına hitap etmiyor. Daha çok endüstriyel kullanıma hitap ediyor. Endüstride, sanayide, atıyorum araba parçası üreten yerlerde ya da ofislerin Ar Ge bölümlerinde, belediyelerin girişimci merkezlerinde ya da okullarda kullanıma uygundur bence bu. Çünkü bunu şeyden dolayı diyorum. Mesela belediyenin girişimcilik yerleri ya da teknoparklar ya da okullar gibi bölümlerde e, bu cihazın kullanımını kısıtlayabiliyorsunuz. Ekran arayüzünden cihaza bir şifre koyabiliyorsunuz. Şifre sayesinde tek bir kişinin kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Diğer kişi bu cihazı açamıyor, açsa bile şifre girmeden kullanamıyor gibi özellikleri var bu cihazın. O yüzden de bu kurumlara da hitap ediyor bu cihaz. Bu cihazdan genel itibariyle ben memnun kaldım. Zaten cihazı da biliyordum. Dediğim gibi bu cihazın üretim aşamasında bazı bölümlerde ben de bulundum. Cihazı o yüzden biliyordum. Cihazı da bana yaklaşık bir ay önce getirdiler. Bir aydır benim ofiste burada testlerini yapıyorum. Burada görmüş olduğunuz çıktıları aldım ve ne istiyorsam da onları alabildim. O yüzden genel itibariyle cihazdan da memnun kaldım. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu cihaz hakkında aktaracaklarım bu kadar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.